Fakat dinin verdiği öyle bir beraberlik var ki onun yerini hiçbir şey doldurmaz. Bu bizim Allah'la olan beraberliğimizdir.
Hı hı.
Allah bizi şu hayatı yaşamamızı mümkün kılan, eğer ki şu anda bizi seyrediyorlarsa bu Allah'ın varlığı sayesinde mümkün. Allah olmasaydı işte şu anda bizi seyredenler şunu düşünsün, şu anda bunu seyredemeyecek, burada olamayacak. Yanımızda bir sevdiğimiz bir tanrımız var şu anda, o da olmayacaktı. Ben şu anda bu dünyayı gören, işiten, burada nefes alan birisi olmayacak. Her şey Allah sayesinde sahibim.
Evet.
Ve din Allah'la o beraberliği kurduruyor. Üstelik bizim insanlarla kurduğumuz beraberlikler, maddeyle kurduğumuz beraberliklere göre çok daha anlamlı içeriğe sahip olabilseler de her zaman için bir eksikliği oluyor. Hep şundan yakınırız. Falanca işte benim en yakın dostum beni anlamıyor. Annem, babam, eşim, çocuğum. İşte hep eksik anlaşılmadan yakınırız.
Hı hı.
Fakat Allah'ın bizi eksik anlaması mümkün değil. Allah bizi bizden iyi bilir. Yani Allah'la beraberlikle biz öyle bir beraberlik kuruyoruz ki bizi yanlış anlaması mümkün olmayan tek varlıkla bir ilişkide bulunuyoruz.
Evet.
Ve buradaki o geri kalan kişilerle yaptığımız yakınmayı burada yapmamız mümkün değil. Beni yanlış anladı, beni eksik anladı, benim yaptığımı yeterince takdir edemedi diyememiz mümkün değil.
Hı hı.
Ayrıca Allah'la beraberlik öyle bir beraberliktir ki doğumumuzdan ölümümüzden sonrasına hiç kopmaz. Hiçbir varlıkla beraberlikte böyle bir şey mümkün değil. Çünkü diyelim insan en sevdiğiyle bir beraberlikte bakıyoruz. Diyelim ki işte annesiyle babasıyla beraberlikte evlenince eşiyle beraber oluyor. Askere gidince ne bileyim eşinden de ayrılıyor.
Hı hı.
Yani hayatımızda kimle berabersek bir bakıyoruz işte evlendiğimizde kimisinden ayrılık var, kimisinde işte askere gittiğimizde beraberlik var. Hayatı boyunca hep aynı evde beraber bile yaşasak günün belli saatlerinde ayrılık var. Değil mi? Diyelim ki diğer arkadaşlarla buluşmaya gittiğimizde, seyahate gittiğimizde diğerinden ayrılış var. Yani sonuçta ya hayatın belli bir döneminde ya günün belli bir saatinde en sevdiğimiz kimselerden bile ayrılıyoruz.
Evet.
Ama Allah'la beraberlik öyle bir beraberlik ki ne hayatın belli bir döneminde ne günün belli bir saatinde bir ayrılık var.
Hı hı.
Her an olan bir beraberlik. Yani başka hiçbir varlıkta tam doğru anlaşılmak veya sürekli beraberlik mümkün değilken Allah'la beraberlikte bu mümkün. Üstelik Allah bize her şeyi vermesi elinde olan güç. Yani Allah bizi yoktan yarattı, buraya getirdi. İşte görüyoruz, işitiyoruz, konuşuyoruz, ne güzel. İsteklerimizi söylüyoruz. Ama aynı zamanda Allah öldükten sonra da bunları vermesi elinde olan güç. Bizi yaratması mümkün olduğu gibi yeniden sevdiklerimizle bizi buluşturması da mümkün. Üstelik bunları da vaat etmiş yapacağını. Kendi rızasına uygun yaşayan kullarını cennette müjdeliyor. Yani cennet üstü bir nimet olarak da kendisinin ondan razı olacağını söylüyor. Kısacası Allah'la beraberliğimiz aynı zamanda bizim için en önemli olanı gerçekleştirmesi mümkün olan varlıkla beraber. Bu en önemli, o kadar önemli ki hani bu birinci dereceden önemli biri 2, 3, 4 diye sıralamayız. Bunun önemi yanında geri kalan hiçbir şey sıraya da girmez. Yani Allah'la varlığımız ve bu ilişkiden kaynaklı olan şeylerin önemi geri kalan şeylerle sıralanmayacak kadar hepsinden daha önemli olmak
Durumun.
durumundadır. Ve bizim birçok zaman sevdiklerimle yaptıklarımız unutulur gider. Mesela birçok insan için yaptığımız iyilik, işte düşünelim mesela bundan 10 sene önce birileri için yaptığımız iyilik, yaptığımız hayata katkılar. Kendimiz bile unuturuz yaptıklarını. Biz unutmasak başkaları unutur. Ama yani bu yaptıklarımızı görenler ölünce hafızalarından silinecek. Biz hafızamız çok çok iyi bile olsa ölünce bizim hafızamızdan silinecek. Sonuçta bizim bu dünyadaki üretimlerimiz, yaptığımız iyilikler, ilişkilerimiz ve ne varsa yaptığımız bizim hafızamızdan ve başkalarının hafızasından silinecek. Hiçbirinde bir kalıcılık yok. Fakat Allah hiçbir şeyde unutmayan. Yani Allah'la beraberlik bizim yaptıklarımızı hiç unutmayacak, sürekli zihninde olan bir varlıkla da beraberlik demek. O zaman dinin koyduğu bu çerçeve kadar hayata anlam katabilecek başka bir şey yok.
Evet.
Yani kısaca özetlemek gerekirse bize her şeyi verebilecek olan, tek unutmayan, hafızası sürekli olan, ondan sonra bizi yanlış anlaması mümkün olmayan, günün belli bir zamanında da hayatın belli bir döneminde de hiçbir zaman bizden ayrılmayan yegane varlık Allah. Ve din